Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oxalis uyku çiçeği süs yoncası çiçeğimizin yumrularını toprağa ekeceğiz arkadaşlar. Bunlar bana hediye geldi. Eylül ayında ekiyorum. Bakalım ne kadar süre sonra yumrular uyanacak ve güzel çiçeklerini ve yapraklarını çıkartacak. Hiç endişe etmeyin, sizler de eker ve uzun süre çıkmıyorsa hiç dokunmadan toprakta beklemesine izin verin. Onlar uykudadır. Zamanı gelince en az 5-6 ay da olabilir bu süre. Daha da uzun da olabilir. Uyanma vakti geldiğinde uyanacaklardır. Bunlar gördüğünüz yumruları. Bunları şimdi toprağımıza ekelim arkadaşlar birlikte. Filiz vereceği kısmı yukarıya gelecek şekilde toprağa yerleştiriyorum. Yukarıya doğru. O kendisi yolunu bulur. Endişe etmeyin, ben bu şekilde ekmedim diyorsanız da o yine yolunu bulacaktır. Bu bir yapraklı olanı da orta kısma hemen ektim. Yaprak ölebilir. Çünkü kargoda geldi bana. Yapraklar bayağı bir ezilmişlerdi. Sadece yumruları kaldı. Bunlar da bu süreden sonra yeşillenmeyebilir ve uykuya da girebilirler. Evet, ilk dikimimizi yaptık. Hemen ilk suyunu da vereceğim. Bakalım ne kadar süre içerisinde saksımızı dolduracak. Evet, 2019 tarih yılında dikmiş olduğumuz uyku çiçeklerimiz 2020 Haziran ayındayız. Yeni yeni yapraklar verdi ve ilk çiçeklerini gördüm arkadaşlar. Bu şekilde uyanma süresi uzun olabilir. Hiç endişe etmeyin, toprakta beklesin. Gördüğünüz gibi uyandı. Ben bu süre içerisinde nerede baktım onu da söyleyeyim size. Kısacık bakımını anlatmış olayım. Ben balkonda baktım arkadaşlar. Yumru zaten toprakta uyku içerisindeydi. O nedenle biraz uyanması geç oldu. Sizler biraz daha içeriye doğru birazcık soğuktan korursanız kış günlerinde daha erken uyanabilir. Ama ben hiç endişe etmedim. Balkona bir köşeye bıraktım. Toprağı kurudukça suladım. Yağmur altına değil, balkonumuzun geri iç kısmında baktım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Vakti gelince kendisi bu şekilde uyanmış ve güzel yapraklarını vermiş oldu. Uyku çiçeği demelerinin sebebi de gece gün battıktan, hava kararmaya başladıktan sonra yaprakları tamamı kapanıyor. Bu kelebek görüntüsünde olan yaprakları kapanıyor ve uykuda oluyor. Sabah yerler ışıdığında tekrar açılıyor. Çiçeğimiz üzerinde uzun süre duruyor. O bir çiçek kapanıp tekrar sabahtan yine aynı çiçeğini açıyor arkadaşlar. Güzel bir çiçek, harika da görüntüsü var.
Umarım sizlere güzel ve faydalı bir video olmuştur. Sizler de ekmiş ve endişe içerisinde bekliyorsanız bekleyin arkadaşlar. Sabır edin, mutlaka onlar da güzel yapraklarını ve çiçeklerini sizlere gösterecektir. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videolarıma beğeniler bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere. Görüşmek üzere. En önemlisi sağlık. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.